Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Meksika kahvaltısı yapacağız. Türkiye'de menemen ne kadar popülerse Meksika'da ve Amerika'da da bu kahvaltı o kadar popüler. Adı Huevos Rancheros olarak geçiyor. Yapması gerçekten çok kolay. Acı severlerin çok hoşlanacağını düşünüyorum çünkü acılı bir yumurta oluyor. Ben genelde eğer sabah kahvaltıya kalabalık arkadaşlarım geliyorsa yapmayı seviyorum. Ya da akşam evde tek başımaysam, eşimin toplantısı varsa, tek başıma yemek yiyeceksem o zaman akşam yemeği olarak yapmayı seviyorum. Malzemelere göz atalım. Zaten az malzememiz var. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. 2 tane domatesim var. Onları rondodan geçirdim. Bir tane kırmızı biberim var. Yarım soğanım var. Onları küp küp ince ince doğradım. Bir çay kaşığı pul biber kullanacağım. Bir tane defne yaprağı kullanıyorum. Bir diş sarımsak kullanıyorum. 3 yemek kaşığı kadar çeçil peyniri kullanıyorum. Yine 3 yemek kaşığı kadar maydanoz kullanacağım. Sizin evinizde çeçil peyniri yoksa kaşar peyniriyle de yapabilirsiniz. 2 tane yumurtam var ve de 2 adet tortilla ekmeğim var. Tortilla ekmeğini marketlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Genelde Huevos Rancheros tortilla ekmeğiyle birlikte servis ediliyor. Ama bulamıyorsanız ya da evinizde yoksa lavaş da kullanabilirsiniz. Hatta normal beyaz ekmekle de yiyebilirsiniz. Şimdi ilk önce benim önümde bir tane tavam var. Ben onun altını açtım. İçine de yağ koydum. Güzelce ısındı. Soğanlarımı, biberlerimi ve sarımsaklarımı tavaya alıyorum. Ve onları yaklaşık bir 10-15 dakika kadar güzelce yumuşayana, biraz da karamelize oluncaya kadar pişiriyorum. Ondan sonra yapmaya devam edeceğiz. Biberlerim, soğanlarım, sarımsaklarım yaklaşık bir 10 dakikadır soteliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce piştiler, karamelize de oldular. Artık domatesi ekliyorum. Domatesi ben rondodan geçirdim. Eğer rondonuz yoksa onu küp küp doğrayarak, kabuklarını kestikten sonra doğrayarak da kullanabilirsiniz. Domates koyduğum her şeye ben genelde şöyle bir çay kaşığı kadar şeker ekliyorum ki o domatesin asiditesini dengelesin diye. Tuzumu koyuyorum. Karabiberimi koyuyorum. Pul biber koyuyorum şöyle. Ve de defne yaprağımı koyuyorum. Bunu yemeyeceğim. Daha sonra piştikten sonra içinden çıkaracağım. Şimdi yaklaşık bir 5-10 dakikada domates sosumu pişireceğim. Ondan sonra yumurtaları kıracağız. Domateslerimi de kısık ateşte yaklaşık bir 5-10 dakikadır pişiriyorum. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla araya, ortaya boşluk açıyorum ve yumurtalarımı o boşluğun içine bırakıyorum. Yumurtalar domates sosunun içinde poşe şeklinde pişecekler. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi artık tavamın kapağını kapayacağım. Yaklaşık 3-4 dakika pişireceğim. Siz ne kadar pişirmek istiyorsanız o kadar pişirebilirsiniz. Yumurtanızı nasıl sevdiğinize bağlı. 3-4 dakika sonra da servise hazır olacak. Yumurtalarım yaklaşık 4 dakikadır pişti. Beyazların piştiğini görünce altını kapattım. Artık şöyle ocaktan alıyorum. Kapağını da açıyorum. Şimdi bunun üzerine en son olarak peynirimi ve maydanozumu koyuyorum. Şöyle üzerine etrafına koyuyorum. Eğer biraz şov yapmak isterseniz bunu sofraya bu şekilde götürün. Rendenizle kaşar peynirinizi de götürün ve sofrada üzerine rendeleyin. Gerçekten güzel gözüküyor. Şöyle peynirlerimi koydum. Ben bol peynir seviyorum.
Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz ve de hem görüntü hem de tat açısından güzelce maydanozumu da koyuyorum. Ve bu da tamamdır. Ben yumurtalarım pişerken tortillalarımı da yaklaşık şöyle bir 10-15 saniye kadar mikrodalga fırına attım. Onlar da ısındılar. Siz isterseniz evinizde mikrodalga yoksa bu işlemi fırında da yapabilirsiniz. Hatta şu kapağı kapalıyken, yumurtalar pişerken tortillalarınızı kapağın üzerine koyup o şekilde de ısıtabilirsiniz. Ben bunu aynen bu şekilde sofraya götürüyorum. Ve bugün yaptığımız domates sos aslında 3 yumurtayı kaldırır. Ben tek başıma <laughs> yiyeceğim için 2 yumurta yaptım. Siz 3 yumurtayla da yapabilirsiniz. Eğer kalabalık misafirleriniz gelecekse malzemeleri biraz artırıp daha büyük bir tavaya geçip daha fazla yumurtayla da yapabilirsiniz. O zaman size tavsiyem bütün yumurtalarınızı önceden kırın. Hemen tık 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 tavanın içine dökün. Çünkü içindeyken kırmaya çalışırsanız arada çok fazla zaman geçecektir. Böylece bir yumurtanız fazla pişmiş, bir yumurtanız az pişmiş olarak kalacaktır. Ona da dikkat etmek gerek. Umarım siz de evinizde Huevos Rancheros yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.